Başkentten bir canlı yayında başlayalım. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yüksek aidatlara yönelik şikayetler üzerine özel bir birim kurdu. Ebru Kurt karşımızda. Nasıl bir birim bu, nasıl bir çalışma olacak dinleyelim senden Ebru.
Serap Belet, site ve apartmanlara yapılan aidatlarına, uygulanan aidatlara yapılan zamlar uzun bir süredir gündemdeydi. O tartışma ile ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı harekete geçti. Yapılan zamların ardından yasal düzenleme getirildi. Bakanlık site yönetim hizmeti veren şirketlerle ilgili mevzuat çalışmaları yürütmek üzere birim kurdu. Hemen o konuyla ilgili açıklamayı aktaralım. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan geldi düzenlemeye ilişkin açıklama. Kat maliklerinin haklarının korunması amacıyla birden çok bağımsız bölümü bulunan konut ve iş yerlerinin 634 sayılı kat mülkiyeti kanununa göre yönetilmesiyle ilgili faaliyet gösteren firmalara ilişkin mevzuat çalışmaları yapmak, ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği yaparak site yönetimlerinin sorunlarının çözülmesine yönelik olarak faaliyetlerde bulunmak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü bünyesinde birim kurularak faaliyete geçmiştir ifadeleri kullanıldı yapılan açıklamada. Açıklamanın devamında kurulan birim konuya ilişkin kanun düzenleme çalışmalarının tamamlanmasına müteakip ikinci mevzuat çalışmalarını yürüteceği ifade edildi. Böylece site yönetimi hayatında yer alan bir boşluk giderildiğini ifade etti. İkinci mevzuat çalışmalarının tamamlanması ile birlikte sitelerde yaşanan yönetim sorunlarının azalması yönetiminde önemli bir aşamada kaydedilmiş olacak ifadeleri kullanıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği'nden gelen açıklamada. Toparlayacak olursak bakanlıkta kurulan birim ile site yönetimlerinin takip edilmesi amaçlanıyor. Yapılan takip ile de zamların takibi sağlanacak. Böylece faiz zammında önüne geçilecek.